Dalıyor gözlerim yine gecenin sessiz karanlığına ve gözlerin geliyor aklıma, bir umut işte bekliyorum. Aklımdan gitmiyorsun, yüreğimden de geçip gitme. Gel ört yüreğimi, sensizlikten üşüyorum. Akşamlardan, gecelerden senden uzağım. Şiirlerim rüzgardır uzak dağlardan esen. Gel ey ciğerime saplanmış hançer, gel ey yüreğime oturmuş kurşun. Daha fazla özletmeden, daha fazla bekletmeden gel. Yaz be kalem, yüreğimdeki yangını yaz. Kalbimdeki sızıyı, içimdeki sevgiyi yaz. Mürekkebe gerek yok, gözümden düşen yaşlara dokun da yaz. Yâre hasreti, yüreğimdeki özlemi yaz. O da olmadı, kırgınlıklarımı, yorgunlukları, sustuklarımı yaz.